Soruyorlar bize, diyorlar ki hocam sigara içmek haram mıdır? Bu sıralar çok geliyor bu soru şimdi. Yahu diyorum kardeşim, Şeyhimiz Hazretleri haram diye buyuruyor.
Tütün içme, zıkkım iç.
Biz o ne dediyse onu söyleriz. Fakat bu sana haram değildir diyenler var ya, söyle bakalım onlara helal diyebiliyorlar mı? Tamam, haramı koyduk kenara. Haram değil sigara içmek. Söyleyin bana hangi insan diyebiliyor ki sigara içmek helaldir, sorun yok. Herkes rahat rahat içebilir yani. Diyebiliyor. Yok, ne diyorlar hocam? E, mekruhtur diyorlar. Mekruhtur diyorlar. E, derviş insan diyorum. Mekruhla işi olmaması lazım, öyle değil mi? Hadi oldu. Hadi oldu. E, o mekruhu böyle göğsünü göre göre orta yerde yapamaz ki. Değil mi? Bir sigara içmenin hoş olmadığını sen biliyorsan saklaya saklaya içersin. Göstermeye göstermeye. Ama şimdi öyle bir hale getirildi ki